İçinde küresel ayna olduğu bilinen P kutusu önünde şekildeki gibi elma konuluyor. Aynamızın cinsi bize küresel olarak verilmiş. Haliyle bu küresel aynamız çukur ayna da olabilir, tümsek ayna da olabilir. Burada eğer bizim çukur aynamız var ise çukur aynamızın önüne konan cismin görüntüsünü incelediğimizde burası odak noktası, merkez noktası dediğimizde eğer odak noktasındaysa cismimiz sonsuzda bir görüntüden bahsederken odakla ayna arasındaysa burası tepe noktası dediğimiz bu tepe noktasındaysa bu görüntü sanal bir görüntü olup ayna arkasında düz, boyu cismin boyundan büyük bir görüntüydü. Haliyle eğer bir çukur aynada ayna arkasındaki görüntüden bahsediliyorsa bu görüntü asal eksenin üstünde düz ve boyu cismin boyundan büyüktür. Gerçek görüntü burada küresel aynada, çukur aynada ancak bahsedilebilirdi. Ve gerçek görüntüler üzerinde konuşacak olursak burada gerçek görüntünün oluşabilmesi için cismimizin odaktan sonra odakla merkez arasında, merkezde ya da merkez dışında olması gerekmektedir. Odakla merkez arasında ise cismimiz, görüntümüz merkezin dışında ve ondan daha büyük ters gerçek bir görüntü elde edilecektir. Ya da burada merkezde ise merkezdeki için cismi şöyle düşünecek olursak bu cismin görüntüsü ters gerçek boyu cismin boyuna eşit olacaktır. Ya da biraz daha çektiğimizde bu cismimiz merkez dışında bir yerdeyse, şurada bir yerdeyse cismimiz bu kez görüntü odakla merkez arasında ters boyu cismin boyundan küçük olacaktır. Görüyoruz ki gerçek görüntüler hep ters ve asal eksenin altındadır. Tümsek aynaya baktığımızda ise tümsek aynada burada tek bir görüntüden bahsedebiliyoruz. O da sanal bir görüntü, zahiri bir görüntüydü. Tümsek ayna odakla merkez noktası ayna arkasındaydı. Aynanın önüne nereye cisim koyarsanız koyun hiç fark etmez. Bu görüntü daima sanal. Odakla ayna arasında, tepe arasında boyu cismin boyundan küçük ve düz bir görüntü odakla tepe arasında elde edebiliyorduk.
Burada ayna arkası dediğimiz ifadede çukurda da tümsekte de sanal görüntü oluşur ve bu asal eksenin üzerindedir. Sorumuza baktığımızda buna göre elmanın optik aletteki görüntüsü 1. 2. 3. bölgelerden hangilerinde oluşamaz? Optik aletimiz bu P bölgesinde iken ayna önü sol taraf, ayna arkası sağ taraf. Yani cismin bulunduğu, elmanın bulunduğu yer ayna önüdür. Ve bu durumda ayna arkasında oluşabilecek görüntüler asal eksenin üzerindedir. Ya düz, boyu cismin boyundan büyük ya da yine düz, boyu cismin boyundan küçük sanal görüntüler elde edilebilir. Ama ters bir görüntü elde edilemez. Yani üçüncü bölgede bir görüntü elde edemeyiz. Çünkü elma ayna önünde asal eksenin üzerinde bir noktadadır. Bu durumda burada üçü olmadığını gördük. Ayna önünde oluşan görüntüler ise sadece çukur aynada ve bu görüntülerin de gerçek olduğunu görüyoruz. Ve bu görüntülere baktığımız zaman da gerçek görüntülere baktığımız zaman asal eksenin altındaki bölgelerde. Cismin önünde olabiliyor, cismin aynı noktada olabiliyor, cismin arkasında da olabiliyor. Burada ifade ettik. Ama bunlar nedir? Kesinlikle asal eksenin altında bölgelerdir. Burada birinci bölge asal eksenin altında olduğu için eğer elmamız bizim için burada odakla merkez arasındaysa 1,5 F'de ise görüntüsü burada 3 F'de cismin gerisinde ters gerçek boyu cismin boyundan büyük olabilir. Ama ikinci bölgede burada cismin önünde oluşacaksa mesela şuradaki yeşille gösterdik. Merkezin dışındaysa odakla merkez arasında cismin önünde bir görüntü oluşabilir fakat nedir? Asal eksenin altındadır. Yani bu ikinci bölgede de görüntümüz oluşamayacak. Oluşamaz demiş. Doğru cevabımız D seçeneğidir.